Herkese merhaba, İyi Bir Dünya programına hoş geldiniz. Bugün iyi bir dünya kurmak için eğitim odaklı bir program yapacağız. Eğitim gerçekten iyi bir dünyanın temelini atan şey. Son yıllarda herkesin dikkatini çekmiştir. Konu başlığımız yurt dışında eğitim olacak. Yurt dışındaki eğitimle ilgili iştahın ne kadar arttığını kendi çevremizden de gözlemliyoruz. Ee, Tahmini rakamlara göre yılda yüz bin genç her sene Türkiye'den yurt dışına eğitim görmeye gidiyor. İşte biz de bunun şifrelerini, e, yöntemlerini, bu işin kırılımlarını e, öğrenmek üzere çok özel bir konuk e, bugün burada ağırlayacağız. E, A D P Education Türkiye Ülke Müdürü Seval Sır bizlerle.
Merhaba Yasemin.
Merhaba, hoş geldiniz. <chuckles>
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok iyiyim, teşekkür ederim Yasemin Hanım. Biz de çok güzel bir yoğun hafta sonu geçirdik fuarımızla. O yüzden burada beni ağırladığınız için teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Öncelikle fuar nasıldı? Ee, önceki yıllarla kıyaslayınca nasıl bir ilgi vardı?
<chuckles> Eee, fuarımız inanılmaz heyecanlı, eee, genç insanlar, hatta, eee, bütün yaşlarla dopdolu insanlarla ziyaretçilerimiz oldu. Çok mutluyduk. En keyifli fuarımızdı. İlk defa üç senenin sonunda tekrar yüz yüze gelebilme imkânı sağladığımız için yani çok mutluyduk.
Evet.
Ekip olarak çok gururluyduk. Eee, çok başarılı, en başarılı fuarımızdı, öyle söyleyebilirim.
Evet. Bunda hani, e, araya pandeminin girmesiyle ilk yüz yüze fuar olmasının da bir etkisi vardır herhalde, değil mi? Hani online falan, e, bir takım şeyler oldu ama bu böyle fiziki ortamda pandemi sonrasında ilk fuar mıydı?
Doğrudur Yasemin Hanım. Eee, biz son geçtiğimiz iki buçuk yıldır pandemi sürecinde dört tane online fuar sergiledik tüm öğrenci adaylarımıza.
Hı hı. Hı hı.
Eee, fakat gerçekten bu geçtiğimiz bir Ekim'de yaşadığımız o heyecan, insanlarla tekrar bir araya gelebilmek, eee, Sofitel Taksim Oteli'nde uyguladık fuarımızı. Müthiş bir duyguydu. Yani üç sene sonunda insanlarla bir araya gelmek bambaşka.
Hı hı. Evet. Şimdi, e, fuara belki yine döneriz ama ben öncelikle işte o müthiş kalabalığı, müthiş ilgiyi, e, özetleyen bir pazar resmi çıkarmak istiyorum. E, bütün dünyada, e, eğitim, işte uzaktan eğitim, başka ülkelerde eğitim hareketli. E, eğitime erişim çok önemli bir konu. E, ama Türkiye'de özellikle, e, gençlerde bir yurt dışı, e, sevdasının arttığını, iştahının arttığını, e, çok fazla gözlemliyoruz. Bunun da birinci basamağı olarak yurt dışında üniversite eğitimi almayı görüyorlar.
Eee, şimdi bu pazarın nasıl oluştuğunu, dünyada nasıl olduğunu, Türkiye'de ne durumda olduğunu bize şöyle birtakım rakamlarla, istatistiklerle özetlemenizi rica edeceğim sizden.
Tabii ki, seve seve. Eee, bu gençlerimizin eğitim, sadece gençler olarak da sınırlandırmıyoruz biz.
Evet.
Eee, eğitim, eğitmen kökenli olduğum için öğrenmenin yaşı yok bizde.
Hı hı.
Eee, aynı şekilde yurt dışı eğitim düşünenler için de koşulları sağladıkça yaşı gerçekten çok önem olmuyor, önemsenmiyor. Eee, pandemide bu yaşadığımız evde kalmalar, evden çıkmamalar, bu kısıtlamalar hepimizin aynı anda, eee, bazı ülkelerde daha uzun bir süre için yaşananlardan, özellikle Türkiye'mizdeki Türk insanlarımızın, eee, daha da bir yurt dışına, daha bir özgürlük bakış açısını kazandırdığına inanıyoruz. Eğitim tabii ki de başta gelen bir sebeplerden biri. Eee, turistik olarak gitsek bile ülkelere, orada bile eğitim alıyoruz. Yani gezerek bir şeyler öğreniyoruz.
Evet.
Fakat akademi olarak da, eee, Türkiye'mizin bulunduğu yaşam koşulları, şartları, ekonomi durumlarına baktığımızda, tartıldığında nereden baksak bizim çalıştığımız altı baş ülkelerden, İngilizce konuşan ülkelerden Avustralya olarak başlayayım. Eee, geçtiğimiz yılda iki bin beş yüz kişi yaklaşık Türkiye'den Avustralya'ya eğitim için gitmek istediklerini dile getirdi.
Hı hı.
Biz I D P Education olarak çok büyük araştırma bir, eee, ka-, güçlü kasımız var.
Evet.
Bu yılda öngördüğümüz üç bini aşkın olarak Avustralya için gidileceğini, e, öngörülmektedir ve bu verileri biliyoruz.
Hı hı.
İngiltere çok büyük bir pazarımızdır. İngiltere'de eğitim almak için bu sene iki bin beş yüzden fazla mutlaka kesinlikle gidileceğini biliyoruz.
Hı hı.
E, affedersiniz, az önce Avustralya dedim üç bin yüz ama o Kanada ülkemizi. Avustralya daha küçük bir çaptadır.
Ha, pardon. Hı.
Çok affedersiniz, yanlış yönlendirmeyeyim kimseyi.
Yo, rica ederiz.
Avustralya'ya üç yüze yakın insan bekliyoruz Türkiye'den gitmeleri. En büyük pazar, en büyük ülke eğitim içinde Amerika'dır. Türk insanımız için böyle bir Amerika aşkımız var hepimizde.
Hı hı. Hı.
dört bin beş yüze yakın insanın Amerika'ya gidip eğitim almalarını bekliyoruz. Ee, dolayısıyla bu rakamlarımızda bunlar güncel halidir. Ee, yani yaklaşık bu bahsettiklerim de sadece üniversite değil, bunların arasında dil eğitimi de vardır. O yüzden yediden yetmiş yediye kadar yaş sınırı açık.
Hı hı. Anladım. Üniversite bunun ne kadarını oluşturuyor peki?
Türkiye pi-, e, Türkiye pazarımız, piyasamız, yani marketimiz aslında Türkiye'de bizim P G dediğimiz yüksek lisans piyasamız çok yoğunluktur Türk, Türkiye'mizde.
Hımm. Hı hı.
Eee, bunu yaklaşık yüzde elli altmış en azından diyebiliriz bu verdiğim, paylaştığım rakamlarla.
Anladım. Anladım. Yani Türk gençleri lisansı Türkiye'de, yüksek lisans ve üstünü yurt dışında yapmaya mı, e, meyilli? Böyle bir, e, yönelme mi var?
Evet, böyle bir trendimiz var. Eee, birkaç sene öncesinden de yani son beş senedir de bu trendi takip ediyoruz. Fakat çok güzel yeni bir trend daha oluştu. Bu son iki, iki değil, üç dört senedir yeni trendimizde liseli arkadaşlarımız, lise yaşından başlayıp Kanada'da özellikle lise eğitimini tamamlamaya gidip orada liseyi tamamladıktan sonra üniversiteyi kabul almaları daha bir yolları açık olduğu için bu trend yeni başlandı sayılır bizde.
Hımm. Hımm. Bu, bu verdiğiniz rakamlar yalnızca sizin gönderdikleriniz mi yoksa toplamda mı, e, pazarı ifade ediyor?
Bunlar Bunlar toplam Türkiye pazarını ifade ediyor.
Toplam Türkiye pazarını ifade ediyor. Eee, başka ülkelere de çıkışlar var.
Evet.
O yüzden bir yüz bin rakamını ben girişte telaffuz ettim.
Tabii.
Toplamda yurt dışında eğitim, eee, başvurusu olanlar, eğitim hevesinde olanlardan bahsediyoruz.
Tabii.
Öyle değil mi?
Doğrudur Yasemin Hanım. Bir de Avrupa ülkeleri çok fazla öğrencilerimiz gittiği için o yüz bine yakın olan rakamlar Avrupa'ya giden arkadaşlarımız.
Hı hı. Evet.
Hatta Asya ülkeleri de artık açıldılar.
Evet. Kore ben, eee, son yıllarda çok takip ediyorum. Eee, Kore'nin arttığını görüyoruz. Yeni yeni ülkeler de ekleniyor. Peki şimdi, eee, herkesin aklında birçok soru var. Öncelikle kimler gidebiliyor? Eee, hangi şartlarda, eee, yurt dışındaki okullar Türkiye'den gençleri kabul ediyor? Daha sonra da Türk gençlerinin bu özellikle yüksek lisans doktora aşamasındaki, eee, kabul başarısına da değinebiliriz ama öncelikle bunları sizden rica edeceğim.
Eee, bir internet kesintisi yaşadım. Doğru anladıysam giriş kabul koşullarını istiyoruz, değil mi?
Aynen, aynen. Yani, eee, ben diyelim ki, eee, Kanada'da eğitim almak istiyorum veya İngiltere'de eğitim almak istiyorum. Eee, liseyi bu yıl bitireceğim. Yurt dışında eğitimin, eee, kapılarını aralamak istiyorum ve araştırıyorum. Nasıl gidebilirim? İlk olarak hangi adımları atmalıyım?
Harika bir soru. Eee, gerçekten ilk olarak da araştırmalarınızda şunu çok öneririz. Ülkeleri iyi araştırın. Yani internet, çok şanslıyız bu gündemimizde. İnternet konumunda hangi ülkede eğitim almak istediğinizi düşünmeniz gerekli. Öncelikle benim ön öne aldığım şey ülke neden? Çünkü burada iklim çok önemlidir. Şehirler, büyüklüğü, küçüklüğü bunlar çok önemli. Eğer, eee, okulunuz günde beş, altı, yedi saatte geçirdiğinizde geri kalan gününüzde de o şehirde geçiriyorsunuz. Ülke, şehir. Daha sonra tabii ki bölümünüz zaten vardır ya da bölüm seçenekleriniz aklınızdan geçiyordur. Bunların, eee, daha sonra bu bölümleri sunan üniversite araştırmaları öneriyoruz arkadaşlarımıza. Üniversite araştırırken tabii ki bölümlerle bizim I D P Education olarak en büyük destek verdiğimiz harika ve hepsi deneyimli, eee, çok deneyimli olan danışman arkadaş ekiplerimiz var. Burada biz sizlere destek olabiliyoruz. Fakat evden de baktığınızda bu konumlara mutlaka bakmalısınız. Sonra birlikte nasıl kabul alırım dediğinizde burada, eee, en son okuduğunuz seviyeye bağlı.
Hı hı.
Lise sonsa, lisans için katılacaksanız, yurt dışına gidecekseniz, lise sonun sizin not ortalamanızı ön baza alır her okul. Not ortalamanızı korumalısınız.
Hı hı.
Not ortalamanızı yüksek tutmalısınız. En az yetmişle başlanır. Sebep şudur, eee, ülke ülke daha farklıdır. Avustralya daha düşük altmış beşlere kadar kabul ed-, kabul edebilir not ortalamanızı. Kanada daha yüksek beklentileri olur vesaire. Not ortalamanız çok önemli. Ondan sonra gelecek olan, baktığımızda tabii ki de bu akademi başarılarınızda, e, daha farklı gruplarda çalışmalar yaptınız mı? Hiç öyle bir, e, kulüplere katılım sağladınız mı? Bu liderliğinize bakarlar. Çünkü Yasemin Hanım şöyle bir durum var.
Hı hı.
Pandemi sonrasında bütün dünya globalden, artık globalden herkes eğitim almak istiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla rekabet çok yükseldi. Ee, üçüncü bakmanız gereken de ilk ülke olarak hangi dili isterse ki bizim çalıştığımız ülkeler Avustralya, Kanada, Amerika, İngiltere, İrlanda, Yeni Zelanda İngilizce konuşan ülkeler oldukları için İngilizce seviyenizi belirleyecek bir belge isterler. I E L T S sınavı mesela.
Evet.
Bu çok önemli. Tabii ki diğer koşullara baktığımız, bunlar okul kabulünü almak için okul şartlı kabullerdir. Bölüm bölüm de fark gösterebilir.
Hı hı.
Bunu ekip arkadaşlarım size destek olur. Diğer yönden de vize koşullarını karşılamanız gerekir. Burada da bütçe söz konusu oluyor.
Evet. Peki, eee, fiyatlar ne durumda? Yani, eee, dünya pandemiden sonra oldukça enf enflasyonist bir ortamda herkesin derdi enflasyon, herkesin derdi artan, eee, masraflar. Eee, geçen yılla bu yılı kıyasladığımızda, eee, fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar, e, her ülkeye göre tabii ki de kendi aralarında kendilerine göre, kendi ülke enflasyonuna göre bir yükselme yapıldı tabii ki. Fakat, e, şunu çok net görebiliyoruz, çok net de yaşıyoruz aynı zamanda. Ülkelerin ne kadar da ücreti yükseltmiş olsa da, e, İngiltere'de bazı bölümler on bin pound, on iki bin pound daha da yükselmeye gidebilir. Bunlar üniversiteden bahsediyorum. E, Kanada kolej okullarımız diyeyim sizlere, hani kolejden diploma alınabilir, sertifika alınabilir dediklerimizde dokuz bin Kanada doları olabiliyor, on iki bin dolara kadar daha da yükseliyor. So, her birim farklı fakat Türkiye'mizle kıyasladığımızda, çünkü Türkiye'miz çok büyük bir değişim yaşıyoruz son on iki aydır.
Hı hı.
Benim aldığım duyumlarda ve çalıştığımız, e, bazı kurumlarla birlikte gördüğümde Türkiye'deki üniversite ücretleri, e, çok yükselme yaptı. Çok birden artış olduğu için aslında yurt dışına Okumak için çok yüksek bedelleri Türkiye'de ödeyeceğimize yurt dışında okumak şu an tam zamanı. Tam mantık, eee, mantıklı olan durumdur. Çünkü ne kadar da kur düşse ya da T L'miz, eee, yani kendi birimimiz değer kaybetmiş görünse bile yurt dışında okulların ücretlendirmesi bizim Türkiye'deki okuma eğitimimize neredeyse birebir geliyor. Hatta daha da avantajlısınız. Yurt dışında eğitim haricinde yurt dışında yaşama, o lokallerle bir kaynaşma, o da ayrı bir eğitimdir zaten.
Evet, bu bir tercih tabii ki.
Evet.
Yani, hani, eee, insanların, eee, yurt dışında mı üniversiteyi okusun, Türkiye'de mi okusun veya eğer özel bir okula gidecekse sizin verdiğiniz örnekle, eee, hani, dengi bir okulla, eee, kıyaslama yapmalı muhakkak, öyle değil mi? Hani, eee, karşılıyor mu aynı derecede bir, eee, denklik görüyor mu? Bunlar da çok önemli ama benim anladığım, eee, Türkiye'deki artış oranıyla, eee, yurt dışındaki özel üniversitelerinde artış oranı birbirini karşılıyor. Dolayısıyla herhâlde insanlar da aynı, eee, muhasebeyi yapıyorlar. Yani o parayı Türkiye'de vereceğime yurt dışında veririm muhasebesinden mi kaynaklandı bu yurt dışındaki eğitime, eee, talebin artması?
Doğrudur Yasemin Hanım. Hem, eee, insanlar bu muhasebeyi yaptıktan sonra bunları daha çok sıcak bakılıyor. Eee, fakat en büyük değişim de bu yaşadığımız pandemide evde kal süreçlerimize artık insanlarımızı, bizleri daha bir dışarıya, hani çıkıp başka ülkelerde neler oluyor, nasıl yaşayabilirim?
Evet. Hıı.
Çünkü, eee, konumuz eğitim de olsa Yasemin Hanım, burada yaşam koşullarını ayakta kalabilmek, eee, ya da tırnak içinde cep harçlığı dediğimiz çıkarabilmek için bir öğrencinin çok iş fırsatları açıldı artık dünyamızda.
Hı.
Bu da çok büyük bir etken.
He, yani okurken çalışma, eee, seçeneğini değerlendirebilir, eee, genç arkadaşlarımız veya işte hangi yaştan olursa olsun sizin de bahsettiğiniz gibi, eee, bu ikisini bir arada, eee, çok rahatlıkla kullanabilir.
Eee
Türkiye'de biz özel üniversite öğrencilerinde, eee, yapılan araştırmalar aynı anda okurken çalışmayı çok fazla görmüyoruz. Genellikle o profile giren öğrenciler zaten burslu kabul edilmiş öğrenciler oluyor. Dolayısıyla öyle bir ayrım var. Peki, eee, şimdi bir vize oldukça tartışılıyor son dönemde. Vize almak çok zorlaştı özellikle Türk vatandaşları için. Bunun, eee, etkisi oluyor mu?
Etkisi, eee, oluyor. Şöyle söyleyeyim size, yine ülke ülke fark ediyor Yasemin Hanım.
Hı hı.
Eee, ilk başladığımızda bu pandemi açıldıktan sonra, yani ülkelerin kapılarını açtıktan sonra vize bekleme sürelerimiz çok uzundu.
Evet.
İnanılmaz uzundu. altı ay, sekiz ay sürüyordu bir öğrenci vizesini almak için.
Hı hı.
Şimdi daha bir olumlu etkilerimiz başladı. Onunla o trendleri görmeye başladık.
Hıı.
Nedir? Eee, altı ayda gelen vizelerimiz artık bir ay, bir buçuk ay içine kadar kısaltıldığını hissediyoruz, görüyoruz.
Öyle mi?
Bu olumlu olumsuz sonuçlardan, eee, onları ayrı tutuyorum tabii ki.
Hı hı.
Ama bir hızlandırma, bir hareketlendirme çünkü vize birimlerindeki çalışan arkadaşlarımıza bize verilen raporlara göre, eee, bu insanlar da evden çalışma, eee, tüm bir değişime geçiş olduğu için çalışan sayısı azaldığından sıralar çok uzamış.
Hımm. Hı hı.
Eee, biz olumlu şeyler görüyoruz. Dil okullarımıza Avustralya için örneğin biz iki üç haftada sonuç aldığımızı görüyoruz artık bundan sonra. Bunlar çok olumlu bizler için.
Hımm.
Eee, üniversite Evet, evet, hızlandı.
Hızlandı yani vize süreçleri.
Şimdi zorlaştı mı? Ben şahsen zorlaştığını düşünmüyorum, eee, kendi açımdan. Ben de on iki yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Avustralya'dan geldim Türkiye'ye.
Evet.
Bu son on on iki yıldır izlediğim trendlerde zorluk değil, koşullar hemen hemen aynı Yasemin Hanım.
Hı hı.
Koşullar yeter ki öğrenci adaylarımız koşulları tam karşılas- karşılarsa vize alma, vizenin onaylanması yine hâlen yüksektir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama insan arkadaşlarımız profillerinde koşulları sağlayamıyorlarsa o zaman ret oranları yükseldi diye duyumları alabilirsiniz.
Evet.
Eee, şahsi fikrim koşulların çok zorlandığını düşünmüyorum. Türkiye'nin de ekonomi ya da politika, eee, üst düzey taraflarında da etkileri olur mu? Eee, ara sıra olabildiğini düşün- düşüncesi var bende. Fakat yine altını çiziyorum, profilimiz, öğrencilerimiz koşulları tam karşımalı- karşılamaları gerekmektedir.
Hı hı. Bu yıl için sanırım artık geç kalındı. Eee, bundan sonra iki bin yirmi dört, eee, sezonu için mi, eee, başvurular yapılacak?
Eee, hayır, tam aksine iki bin yirmi üç hayır, yirmi üç sez- sezonu devam ediyoruz.
Bitti mi?
iki bin yirmi üç önümüzdeki eylül ayı.
Ediyor mu? E, Türkiye'de artık okullar açıldı vesaire ya, hani, e acaba biz onu, eee, kaçırılmış olarak bir yıl olarak mı değerlendirmeliyiz diye sordum.
Hatta Ben o zaman yanlış algılıyorum. Eee, <chuckles> Türkçemi de burada öğrendiğim için yirmi dört deyince bir, eee, aklımda saydım hemen iki sene, bir buçuk sene diye ama
<chuckles> Ha, ben şöyle düşündüm işte, iki bin yirmi iki yirmi üç artık bitti. yirmi üç yirmi dört için, yani bu önümüzdeki eğitim dönemi artık bitti.
Yes.
Bir sonraki eğitim dönemi için başvurular yapılmalı, değil mi?
Eee A- aslında bitmedi. Ocak ayında İngiltere, Kanada ülkelerimize hâlen alım yapılıyor ocak ayında. Bitmedi, kaçırmadık.
Hı.
Şubat ayında şubat ayında Avustralya en büyük alım zamanıdır.
Anladım.
Eee, biz devam, yani bütün sene başvurulara devam edebiliyoruz. Dediğiniz de çok doğru. yirmi üç yirmi dört yılı önümüzdeki eylül için de hazırlıklarımız, ekibim şahane, eee, başvuruları tamamlıyor şu an öğrencilerimizle.
Son olarak süremizi de aştık ama şunu merak ediyorum. Eee, öğrenciyi gönderdikten sonra, hani o danışmanlık süresi bittikten sonra sizin işiniz bitmiş oluyor mu? Yoksa, eee, Türk öğrencilerin, eee, ne bileyim özellikle yüksek lisans yapan öğrencilerin, yani bilim insanı olmak için belki de gitmiştir. Sonrasında geri bildirimler alıyor musunuz üniversitelerden? Ben bir performans değerlendirmesiyle ilgili elinizde veri var mı? Çok merak ediyorum. Hani gidenler nasıl algılanıyor? Eee, Türk öğrenciler nasıl değerlendiriliyor?
Eee, üniversitelerimize yazılı bir geri bildirim öğrenci bazlı olarak alamıyoruz. Bu K V K K privacy, eee, kurallarından dolayı.
Hı hı.
Fakat şöyle çok güzel bildirimler alıyoruz. Öncelikle bizim işimiz hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlarımıza, öğrencilerimize. Her, eee, hizmet sunduğumuz ülkelerde bizim kendi ofislerimiz, birimlerimiz mevcut. Eee, ondan ziyade bizim danışman arkadaşımız zaten indiniz mi, vardınız mı, başladınız mı derken o eğitim sürecini devam ettirir.
Hı hı.
Okullar bize, eee, olumsuz zaman olduğunda öğrenci bilgisini paylaşır. Fakat yine yetkili biz olmuyoruz. on sekiz yaş üstü oldukları için biz öğrencimizi paylaşıyoruz.
Evet.
Çok olumlu geri bildirimlerden bahsederken gururlanıyorum. Çünkü, eee, üniversitelerimiz bize özellikle davetiye yolluyorlar. Öncelik, eee, özellikle Avustralya Melbourne Üniversitesi bir öğrencimiz tiyatro bölümünde çok güzel bir burs kazanıp hatta Sydney'de işe alım yapıldığı için üniversite bunları bizlerle paylaşıyor. Üniversiteler, üniversitelerimiz öğrencilerimize, e, alumni dediğimiz, alıp onlara ambassador, e, Türkçesini bilmiyorum ama Türkiye'den nasıl geldiğini anlatarak diğer öğrencilere, e, ilham kaynağı olmaları için bunlarla ilgili bizlerle post paylaşıyorlar.
Bir elçi olarak mı kullanıyorlar?
Elçi, evet, ambassador, elçi, teşekkür ederim. E, geri bildirimleri bunların her zaman böyle olumlu olması bizi gururlandırıyor. Fuara geliyor okullarımız, üniversitelerimiz artık başladı fuarlarımıza katılmaya. Yanında bakıyoruz, bizim I D P'den, e, destek verdiğimiz öğrencimiz yanında yetkili olarak getiriyorlar. E, öğrenci halen okurken de getirebiliyorlar.
Hı hı.
O özellikle bölüm, e, ile ilgili bilgi aktarması için. O yüzden geri bildirimleri daha çok kendi bünyelerinde, e, tutmayı sever üniversitelerimiz, okullarımız. Çok iyi, bilhassa Türk öğrencilerimiz, çoğunlukla bunu söyleyeyim, çok iyi elçi olabildiğimiz için.
Peki, çok teşekkür ederiz bugün bizlerle birlikte olduğunuz için. Zamanımızı da biraz aştık.
Evet.
Gerçi konu da çok, eee, detaylı. Eee, sağ olun, başarılı bir sezon diliyorum.
Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi günler diliyorum size. Hoşça kalın.
İyi günler. Efendim Seval Sır bizlerleydi. Yurt dışında eğitimin, eee, ana, eee, başlıklarıyla ilgili bilgiler aktardı. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.